Evet arkadaşlar, cümleten selamun aleyküm. Ben Mehmet Ali. Kanalıma hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün uzun zamandır video çekemiyordum. Bir video çekeyim dedim. Hayvanlarımızın bayağı sık, çoğu kuzladı. Öncelikle arkadaşlar şuradan başlayayım. Buraya bir çadır çektik çalmanın üstüne. Koyun gündüzü burada yatıyor. Kuzuların hepsi burada. üç tane koyunumuz var sadece içeride. Size bunları göstereceğim. Ama arkadaşlar ondan önce bir kanala abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, zil butonlarını açmayı unutmayın. Ee, kanala abone hızlı artıyor ama beğeni hiç yok arkadaşlar. Bakın açayım, enişte buradadır zaten. Arkadaşlar kuzuyu hep kattık. Lan çıkın bakalım. Şu hayvanımızın da yakın doğum yapacak. Şu hayvan gaz yapmış arkadaşlar. Biraz da rahatladı. Biraz indi şişi. Biraz şöyle hayvanları çekeyim. Enişte gelsin, onu biraz sevelim. Gel enişte. Gel. Gel. Gel bakayım gel. Şşş. Orada arada bekliyor. Gel. Gel bakayım gel. Şşş. Gel oğlum. Aha bakın arkadaşlar o burada şimdi gel. Gel. Gel bakayım gel. Gel bakayım gel gel gel. Yavrum ne yaptın sen? İyi tamam hadi kaşıyım yine kaşıyım. Arkadaşlar bu böyle kendini sevdirmek için geliyor adama. Sevdiriyor böyle. Değil mi enişte? Hey, kıskandınız mı lan? Kıskandınız mı? Aslan enişte. Eniştemiz bayağı kabardı. Arkadaşlar enişteyle ve koçumuzla falan kuzularla koçlarla e, bak bizim dorperlik olduğu için bakmak için e, Amasya Damızlıkçılar Birliği Başkanı geldi. Cafer Korucu. E, fotoğraf falan çekinmişlerdi. Onları da ben bu videoya ekleyeyim. Siz görün arkadaşlar. Birazdan görüşürüz. Siz bakın sonra gelin. Evet arkadaşlar şimdi siz gördünüz fotoğraflarımızı. Biz de biraz burada eniştoşumuzu sevelim. Enişte. Aslan oğlum aslan. Bakın şöyle gidince geliyor, sev diyor ha. Enişte sevmeyeyim mi seni ben? Sevmiyor mu? Gel. Gel bakayım enişte. Şşş. Gel buraya gel. Buraya gel. Gel buraya. Buraya gel. Gel buraya. Şşş. Gel tamam gel. Gel gel. Şşt, Allah aşkına çıkıyor, ne oldu? Enişte gel bakayım gel gel gel. Seveceğim gel. Gel lan buraya. Kafa sesince gelmiyor. <laughs> Ne yaptın oğlum?
Eniştemiz öyle. Arkadaşlar bütün kuzular burada, sadece içeride altı tane kuzumuz var. Geri kalan hepsini buraya aldık. Koyun da zaten iki katına çıktı kuzularla beraber. Ben şimdi hemen içeri kaçayım. Şunu hop. Hop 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 hop. Şşş. Hemşerim. Lan çık. Ayağını çek. Heh, tamam. Kapattık. Şimdi besideki erkek kuzularımızı da salalım. Bunlar da büyük ihtimal salı veyahut da çarşamba kesime gidiyorlar. Aa, bak su bakını devirmişler bak. Anam vay vay vay. Demek ki bunlara su olacak. Oğlum şöyle bir gerilerek yürüyeyim bakayım. Evet. Bunlar için daha, bunlar daha çocuk. Yalaklanıyorlar. Gel babiş gel. Bunlar kesilecek. Kocaman kuzu oldular ya arkadaşlar. üç aylıklar ama etlendiler. Şimdi içeride görüşelim. Evet geldik arkadaşlar içeriye. İçeride burada kuzuyanların hepsi çok korkak. Bir tek şu öndeki koyun mazlum. Ya arkadaşlar üçü de buradaki üç tane koyunumuz var. Üçü de ikiz yaptı. Maşallahlar var. Şimdi arkadaşlar bu padokları artık boş bırakıyoruz. Padoklara koyun koymuyoruz. Kuzlasa bile buraya girecek bunların yanına. Çünkü neden? Şu içeride hani erkek besle kuzularımız var dedik ya, kesilecek aşağıda iki tane. Şimdi onlar kesildikten sonra sürünün içindeki işte büyük dişi kuzularımızı mesela buraya ayıracağız. Annelerini unutturmak için. Sabah akşam annelerine salacağız. Sonra bir ay iki üç gün sonra akşam akşam salacağız mesela. Ayıracağız annelerini unutturmak için. Çünkü anneleri de etlesin, koça gelsin. İşte oradaki erkek kuzularımızı buraya alacağız. O erkeklerin durduğu pado, o, o bölmeyi sökeceğiz. Çünkü koyun artık çoğaldıkça orada sığamıyorlar. Lan ne yapıyorsunuz lan? İki tane kahverengimiz oldu. Anneleri de bu korkak olan. Bunlar biraz fazla korkak arkadaşlar. Burada fazla durmayın. Şimdi arkadaşlar aşağıya geçelim ben. Oraları süpüreyim, yemlerini vereyim. Siz de hızlandırılmış bir şekilde görün. Yorumlarda da belirtmeyi unutmayın. Güzel oluyorsa sürekli hızlandırırım. İyi seyirler diliyorum.
Hmm, let's see.
Evet arkadaşlar. Şimdi kuzular hep buraya yığıldı. Şu hayvanın biraz gazı var. Şimdi dur la dur la dur la dur la. La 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 la. Kaçırdık. Bunları tekrar yakalayalım. Aha yakaladım. Dur paşam dur dur. Şöyle havada biraz şu şekilde tutalım. Gazı atar o. Şimdi geğirir. Sığınamıyor arkadaşlar. Tamam. Hay yavrum, kuzuların hepsi buraya geldi. Bakın şimdi. Şşt, şimdi yakın gebe toklumuz nerede bizim? Artık hiç koyun kalmadı. Sadece bir tane koyun var. O da nerede? Şu aşağılarda mı yiyor acaba? Büyük ihtimal öyle olur da. Aha şurada aynen aynen bak şimdi çıktı gidiyor oradan. O da yakın da şurada. Aha bu toklumuz. Oo maşallah var bunun, bayağı olmuş inmiş. Kolyon kuzusunun ne kadar var? Oo bunun da yakın. Lan sen ne zaman kuzluyorsun? Sen ne zaman kuzluyorsun? Bakayım. Oo kuzu değiyor elime, yakın yakın. Bir gece bir gece yanca kuzu sürer. Aslan oğlum. Bak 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 bak. Yaptığı işe bak. Pehninin içinden yiyor. La koş koş koş. İn lan behninden aşağı. Koca kız kaçala yavrum. Bak burada bir yerinize vururlar, parçalarlar. Çık. İn aşağı. Var mı bakın arkadaşlar, bir tek düzensiz şu ikisi var da. Gaz var büyük ihtimal bunların ikisinde. Yani büyük ihtimal demiyorum. Gaz var da. Şunda fazla yok ama şunda biraz fazla var. Bakayım. Ha arkadaşlar hayvan ishal olmuş. Şimdi yaptı, ishal olmuş. Buna hemen ben ishal ilacı getireyim. Aynen arkadaşlar hayvan ishal olmuş. Acaba babam bugün Hint yağı verdi de o mu ishal etti? Olabilir çünkü Hint yağı, şuradaki Hint yağı ilacı e, verdiğin zaman gaz olanı hem ishal ettiriyor hem de bağırsak düzenleyici bir şey yok. Bakalım bu koyunumuzun ne kadar maşallah. İyi iyi senin de yakın avalım. Hemen gıcığım. Ah canım benim, bu çok mazlum maşallah var. Bakayım etlim bu. İyi iyi yeter. Lan ne oluyor lan?
Şimdi arkadaşlar içeride görüşürüz. Ona ishal ilacı vereceğiz. Büyük ihtimal babam Hint yağı verdiyse vermeyeceğim. Çünkü Hint yağı ishal etmesini sağlıyor. Bağırsaktaki hem gazı atıyor hem de düzenliyor işte. Eğer ondan verdiyse vermeyeceğim. Çünkü rahatlar hayvan. İçeride görüşürüz. Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle yemlerini getirdik bunların. Biraz geç oldu ama e, neden o aşağıdaki kuzulara Hint yağı vermemişler? İshal olmuş bildiğimiz. Yeme çökme. Yeme çökme. İshal olmuş. Bir iki tane de hayvanda da gördüm ishal. Onlara ilacını verdim. Biraz gece kaldık. Sen zaten iştahın yoktu. Ye ne olacak? Şimdi bunların da yemini verelim. Güzelce ne. Sonra artık bugünlük daha yat keyfi başlayacak bizim için. Bak hala yemi de bitirecek lan. Şşş, hu hu. Tamam. Yemi yeme artık. Yeter artık. Size görükmüyor olabilir arkadaşlar. Kusura bakmayın, geniş ekranda telefon. Dur yavrum dur, yemi dökeyim üstünüze de üstüne dökeyim. Hı. Tamam yeter. Sen niye yatıyorsun yavrum? Altı tane kuzumuz. Lan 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 çevirme var nerede? Yavrum. Ya bakın buraya. Arkadaşlar bugün bugünlük videomuz bu kadardı. Kanala abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, zil butonlarını açmayı unutmayın. Hayırlı günler diliyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Gel. Gel de videoyu kapat gel. Şşş.